Ya hadi ya, kötülükten dönün gençler.
Evet. Evet hadi kötülükten dönelim.
Bakın daha çok yolumuz var.
Evet evet.
Daha geç değil.
Kesin döneriz. İki gün sonra dönüyorum.
Ha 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 kesin dönüyorum ya.
Evet iki gün sonra dönüyorum. Ha, hı, hı.
Ya of, siz bu kadar kötü değildiniz eskiden. Size ne oldu ya? Mustafa ne yapıyorsun? Of. Ya kesin döneriz, gel Kayu ya.
Evet evet gel gidelim ya.
Şunların yanından gidelim ya.
Evet ya eziklerin yanında durmayalım.
Aynen. Bizim... Hayır gitmeyin.
Hayır gitmeyin.
Nereye efendim? Beykoz'a.
Evet Beykoz'a.
Tamam sürüyorum. İşte Osman.
Neyse Sera.
Birazdan uygulayalım mı planı?
Evet.
Hadi gel şunu biraz konuşalım.
Evet.
Hey siz kimsiniz?
Evet siz kimsiniz ya?
Ee, ben kimim? Bilmiyorum ben kimim. Hey ne yapıyorsun?
Ha.
Abi, kaç kaç kaç.
Kaç Sera, Sera kaç.
İsmail ya acaba kardeşi ne zaman gelecek? Bilmiyorum ki acaba ne zaman gelecek. Bize de yol verir misiniz? Biz de oturalım.
Oturun.
Evet evet.
Oturun. Hasan gelmiş.
Ne? Ne? Ya nerede? Nerede kardeşim?
Tamam bir daha. Nı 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 nı. Hmm. Hemen tam hemen tamam söylerim söylerim. Irmak ve İsmail biliyor musunuz? Hasan kaza yapmış.
Ne olmuş? Ne? Ne?
Belki işlerini kapatırım. Bir şey diyeceğim. Sen niye Serayla Seray'a hizmetçilik yaptın?
Ne yapayım? Bilemiyorum yani. Eskiden daha akıllıymışım herhalde.
Daha mı akıllısın demek ki şimdi.
Senden akıllı olduğum belli.
Sen, sen bana akılsız mı dedin lan? Sensin lan ak sensin ak akılsız.
Sensin asıl akılsız.
Ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum. Nereye gidersen git ayrıca. Hey gençler, bence plan yapalım.
Bence de.
Bence de.
Şu Irmak İsmail bulmaz çünkü İdil'le ne, ne yaptılar? Osman senin yüzlerini parçaladılar pislikler.
Evet ya. O pislikleri dövmeliyiz ya.
Evet.
Ne yapacağız peki arkadaşlar?
Arkadaşlar bence sinsice yürüyüp böyle sessizce yürüyüp sonra üzerine çekmemiz lazım.
Ama hepimiz mi gideceğiz?
Bilmiyoruz.
Osman ve Sera'nın yüzleri parçalandı bu arada ya. Çok üzgünüm ya. Evet ya.
Evet ya. Keşke parçalanmasaydı ya.
Evet ya.
Onlar süper kötülerdi.
Bu arada bir şey diyeceğim. Osman'la Sera dediler ki Banu ve Bulut şu an siz başmışsınız.
Aynen.
On...
Biliyoruz. Evet. O yüzden biz Osmanlı Sera'nın yerini kapıyoruz şu anlık.
Evet. Evet, onların yerini kapıyoruz şu anlık. Ama kapmak istemezdik ama hiç.
Evet.
Bakın arkadaşlar şimdi şöyle yapacağız.
Plan yapmalıyız.
Pıs pıs pıs.
Şş, çocuklar gelir misiniz? Ay ben taşıyamıyorum şu poşetleri.
Geldik, ne oldu? Tamam taşırız.
Bir taşır mısınız? Ay çocuklar.
Gel teyze gel. Ah.
Tamamdır Bulut.
Aynen Banu.
Aha. Hadi gel şunları kaçıralım.
Evet aynen ya, salaklar ya.
Ay salaklar ya. Hadi gel şuraya kapatalım.
Evet.
Gel.
Ne oluyor bize?
Aa, kafam acıyor.
Bir şey diyeceğim, gelin bakayım. Bir şey yok. Sadece sıyırmış.
Orada bir tane yaşlı teyze vardı en son hatırladım. Sonrasını hatırlamıyorum.
Ben biliyorum ne olduğunu.
Ne oldu?
Kesin şey yaptılar. Kesin neydi? Yaş teyze de bizi kandırdılar ve buraya kilitlediler. Ama bir şey diyeceğim, bakayım. Dur bakayım, kapıyı kırmaya çalışayım. Hah. Kırılmıyor.
Tamam tamam gelin. Şöyle oturalım biraz. Biraz sohbet ederiz burada. Ondan sonra da herhalde arkadaşlarımız gelir bizi kurtarırlar.
Evet. Evet.
Of. Aslında biliyor musunuz şunu fark ettim. Siz çok bir, iyi bir insanmışsınız.
Ben de şunu fark ettim. Evet, siz de çok iyi bir, bir insansınız. Bu kadar kadın olmanıza rağmen kızın poşetlerini taşımaya çalıştınız.
Biz sadece kavga ettik. Asıl siz çalıştınız ya, ben bir şey yapmadım.
Banu, Banu. Bir şey diyeceğim, bunlar burada ne tantana yapıyorlar ya.
Hey. Aynen ya. Neyse Bulut gel biz kötülerin yanına gidelim.
Evet.
Aa, bir şey buldum ben. Ben bir şey getireceğim. Tamam mı?
Nereye gidiyorsun Aurora? Aa, burada isminiz ne?
Ora ora. Tanışmıştık sanırım.
Evet. Doğru, ben de oradan hatırladım.
Sopa buldum ben. Bununla kapıyı kırabiliriz ve siz ittirirseniz şöyle şöyle ittirirsiniz.
Tamam.
Onunla da... Heh, tamam hadi gel gidelim. Ee, e, şey...
Ee, bir şey diyeceğim, hadi gel gidelim.
E, d- tamam. Hadi gel.
Bu arada sen ne tarafa gideceksin?
Ben şu tarafa, benim evim bu tarafta da. Siz ne tarafa gideceksiniz?
Tamam. Benim de evim o tarafta.
Hadi gel. Gidelim. <laughs> Ding dong, ding dong. Aa, birisi geldi sanırım. Aa, hoş geldiniz kızlar. Hoş bulduk. Geçin oturun şöyle. Tamam tamam. Ee, siz buraya niye geldiniz? Ya ben kötülük, ben artık kötü birisi değilim. O yüzden bizim de kalacak bir yerimiz vardı. Aa, aman yoktu. Aa, o yüzden geldik yani. Ha tamam. Ee, başka ne yapıyorsunuz kızlar? Ben kardeşimi kurtardım. <laughs> Ay. Kızlar tamam. Hadi şöyle geçin oturun. Ben bir şeyler hazırlayayım isterseniz. Yok yok hiç gerek yok. İyi madem siz bilirsiniz. İşte böyle böyle oldu ya. Hmm. Sıfır sıfır sıfır. Sıfır sıfır. Ay acaba Murat evlilik yıl dönümümüzü unutmuş mudur? Ay çok merak ediyorum. Neyse ya ben bir şunu arayayım. Alo Murat.
Alo. Alo.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Neredesin?
Evdeyim.
Ee, peki bugün özel bir gün mü sence?
Hmm, kesin böyle dediğine göre bir şey vardır. Evet, özel bir gün ya.
Hmm.
Bir şey diyeceğim.
Ee, başka?
Buldum. Bugün ne özel gün biliyor musun?
Ney?
Hayvanların kutlama günü.
Ne?
Bugün hayvanların günü.
Allah Allah.
Ne özel günü be? Bugün özel gün mü olur ya? Saçmalayıp durma Gül ya.
Ya tamam ya.
Tamam.
Ee, başka ne yapıyorsun? Şu anda neredesin?
Neredeyim? Hmm, neredeyim? Evdeyim. Bu arada sana gelsem mi?
Ee, gerek yok.
İyi. <laughs>
Tamam o zaman hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Ay Murat bir şeyler bilmiyor ya. Of ya of.
Murat. Vedat. Ve Gül kızım, Murat'ın işi çıktı deyip sen gel.
Efendim.
<laughs>
Kime diyeceğim?
Güle.
Tamam. Güle güle. Merhaba ben geldim. Nı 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 nı.
Hoş geldin.
Alo. Evet. Buyurun efendim. Tamam efendim. Gönderiyorum. Bugün normalde e, Murat senin sırandı ama bu seferlik Gül sen git. Aa sanırım bu araba. Aa sanırım bu araba. Bineyim.
Gelin bu ev.
Tamam. Hadi gel.
Sizin gözünüzü kapatmanız gerek bu arada.
Hadi gel inelim.
Sizin gözünüzü kapatmanız gerek.
İnir, inerken de mi?
Evet. Hayır, şimdi değil, yok.
Şey beyefendi.
Efendim.
Bir sorun var.
Ne?
Benim gözüm bağlı.
Bir şey olmaz ya. O sorun değil.
Tamam, geldik mi?
Evet.
Tamam. Murat.
Efendim Gül.
<laughs> Murat.
Bir şey diyeceğim. Senin senin evlilik yıldönümünü unutacağını düşünmedin değil mi?
Ee, şimdi desem?
Düşündün mü? Ben gidiyorum o zaman.
Hayır tabii ki de düşünmedim.
Ben gidiyorum. Şaka yaptım bir de Gül gel gel. Gül gel.
Murat gitme. Murat neredesin Murat?
Gül gel. Şaka yaptım Gül gel. Otur.
Aa Murat.
Hadi yemeğimizi yiyelim.
Tamam, ben bıçakla keserim.
Tamam kes.
Al. Şöyle bir dilim sana. Bir dilim bana. Ve şunu da dolduralım. Tamam. Hadi yiyelim.
Evet yiyelim.
Hadi gel. Ben şunları da dolduruyorum.
İyi doldur.
İkinciye yer bırak.
Ben şiştim ya.
Tamam o zaman hepsini ben yerim. Son olarak bunlar kaldı. Çok güzelmiş.
Oh doyduk be.
Oh be. Hadi gel gidelim.
Evet.
Pinkie Pie'la Vedat'ın, aman Yasemin'le <laughs> Vedat'ın evine gideyim ya. Canım sıkıldı. Ding dong ding dong. <laughs> Çıkırt. Aa Pinkie Pie hoş geldin kardeşim. Hoş bulduk. Ay. Hoş geldin. Hoş bulduk. Hoş geldin. Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş olduk. Hoş geldin yeğenim.
Siz de gelmişsiniz. Benim haberim yoktu ki hepinizin geleceğinden.
Hoş geldin yeğenim.
Benim haberim yok.
<laughs>
Yeğenim mi? Ee, nasılsınız?
Ya hayat nasıl gidiyor? İyi, siz nasılsınız?
<laughs> Biz de iyiyiz. Can'la en son ayrılmıştık kılıbıklıktan dolayı.
Bir şey, Can nereye kaybolsaydı?
Sonra tekrar barıştık. Can da birazdan gelecek. Ding dong, ding dong. Ben bakarım.
Aa, Can geldi. O ben geldim. <laughs> O ben geldim aşkım.
Çıkırt. Aa, merhaba.
Oo, aile ferdi buradaymış.
Evet, hepimiz buradayız. Eren'le Ponimil'i de ben yeni gördüm.
Hmm, evet ya.
Onlar da buradaymış.
Burada hayat nasıl gidiyor?
Hayat iyidir.
Bir şey işler nasıl? İşler iyi ya.
E, Eren sen nasılsın?
Ya Eren sen zaten bizde çalışıyorsun ya.
Durak nasıl?
Durak iyi ya. Ya işte iş diyor ya.
İşler nasıl? Kesat mı değil mi?
İşler iyi ya, iyi.
Ha tamam.
Bir şey diyeceğim, sohbet mi demek resmen şu an saçmalıyoruz ya. Ben gidiyorum, sohbetten sıkıldım.
<laughs> Ee, daha daha nasılsınız?
İyi. <laughs>
Evet. Ee,
Bir saat geçtikten sonra.
ee artık bize yol göründü. Hadi Eren gel gidelim.
Evet. Evet Eren, hadi gel Pony bir gidelim.
<laughs> Hadi gel gidelim. Biz bugün burada kalsak olur mu? <laughs>
Evet <laughs> olur mu? Olur ya, olur, siz de bir çalış.
Olur olur ya, sıkıntı yok kardeşler.
Evet hadi gelin gidelim, yatalım ya, yorulduk.
<laughs> Hadi gelin.
Oh, Ayla'nın yanına gitmeliyim. Ayla bir şey diyeceğim.
Tamer.
Gel oturalım şurada biraz konuşalım.
Evet. Şey, birbirimizi biraz tanıyabiliriz.
Evet bence de.
Ee, senin adın nedir?
Tamer, seninki nedir?
Benimki de Ayla. Ben ilk başta sana müşteri olarak binmiştim, hatırlıyor musun?
Hı, çok güzel bir şey. Bu arada evet biliyorum.
Sen taksici misin?
Bu arada bu, bu kim?
Bu. Öylesine yanımda gezdiriyorum.
Hmm, iyi.
O kimse değil yani. Merak etme o yüzden. Şey, ben iş arıyorum.
Durakta çalış.
Ne zaman başlayayım?
Yarın. Bir şey diyeceğim Vedat. Neydi? Benim bir tane yakın arkadaşım var. O iş arıyormuş. Buraya da çalışabilir mi? Tamam tamam çalışsın gelsin bakarız. Bu arada geldiğinde inşallah iyi biridir. Evet çok iyi biri ya. O kadar iyi ki var ya. Anlatamam. Evet geldi zaten.
Merhaba. Şey, Akasya durağı burası mı? Aa, burasıymış.
Burası değil yan.
<laughs> Tamam.
Ya yine. <laughs>
<laughs> Burası kaçar durak mı?
Evet. Bu arada bir şey diyeceğim. Senden tam bahsettim. Evet bahsettim. Tamam. Bu arada
Aa, Tamer sen de buradaymışsın. Bahsettin mi sen benden?
evet.
Tamam.
Tamam ama önce bir Eren sen etrafı göster Ayla. Yani şimdi siz bir turlayın gelin taksiyle.
Tamam hadi gel.
Bu arada Tamer bir şey diyeceğim Tamer. Ee, neydi şey, şeyin şekeri bitmiş. Ee, ta, ta, neydi? Çayların şekeri bitmiş. Şeker almaya gitsene. Tamam. Ben de ben de bari gideyim ya.
Hey, gelin gelin. Hey, burada ne olmuş?
Evet hadi hadi, ne olmuş burada ya?
Hadi birimiz içeri girelim. Tamam tamam. Biz ikimiz giriyoruz içeri.
Evet hadi girin.
Hey gel gel. Hey, burada birisi var.
Evet.
Ekipler gelin buraya. Hey. Gelin. Hadi şu adamı taşıyalım. Hadi gelin.
Evet hadi. Arkadaşlar acil mücadele etmesi gerekiyor.
Hadi hadi acil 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 yapmalıyız.
Evet.
Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Ne oldu?
Bir şey olmadı. Ben geldim.
<laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir şey diyeyim, kardeşim geldi hemen vuruldu ya.
Üzü üzülme. Üzülme İsmail.
Kardeşim geldi hemen vuruldu.
Bir şey olmaz İsmail. <laughs> Ucunda ölüm yok ya. <laughs> İsmail.
Ne oldu?
Bir şey olmaz. Ağlama. Üzülme. Bir şey olmaz. Allah'ın izniyle bir şey olmaz.
Evet, üzülme. <laughs>
Sonuçta ucunda ölüm yok ya.
Üzülme.
Çocuklar üzülmeyin. İsmail bir şey olmaz. Ucunda ölüm yok ya.
Üzülme. Üzülme. <laughs>
Sen de üzülme.
Bir şey diyeceğim, kardeşim gelir gelmez vuruldu. Ama ben o Osman Selam var ya.
Bir şey olmaz. İsmail. Biliyorum bu duyguları. Ben de yaşadım. Ama ucunda ölüm yok. <laughs>
Ucunda ölüm yok bak ucunda. <laughs>
Yok, ucunda ölüm.